Günaydın arkadaşlar, iyi hafta sonları. Endeks teknik analiz videomuza her zaman olduğu gibi yabancı takas oranı ile başlayalım. Yabancı takas oranı gördüğünüz gibi 41.84-43 bandında yatay hareket ediyor. Bunu bile artık başarı sayar olduk. Bu bize ne gösteriyor? Yabancıların çıkışında belli bir seviyeye geldik ve burada yabancıların çıkışı durdu. Giriş var mı? Giriş var demek için henüz erken, giriş var diyebilmek için veya giriş hafiften başladı diyebilmek için yabancı oranının 43'ün üzerine çıkmasını isterim. Tabii yabancıların çıkışının durması, halka arzlar aynı hızla devam ettiği için bir anlamda o da parada piyasadan para çekiyor. BIST 30 teknik analizine bakalım arkadaşlar. Mart 2020'den gelen yükseliş kanal desteği mavi renkte görüyorsunuz. Ve bu yükseliş kanal desteğiyle aynı yerden geçen 200 EMA var. Onu da yeşil yapayım. Gördüğünüz gibi. Dolayısıyla BIST 30 için burası güçlü bir destek konumunda. Buranın aşağı doğru kırılması durumunda 1350'ye doğru düşer. Dolayısıyla buraya çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. Buradaki iki destek ve 1500 direncinin arasına sıkışmış durumda. Burada önümüzdeki haftalarda bir iki hafta içinde bir kopuş beklememiz lazım. Ya 1500 direncini kırıp Eflatun düşeni teste gidecek ya da buradaki yükseliş kanal desteği ve 200 EMA'yı aşağı doğru kırıp 1350'ye doğru gevşeyecek ki 1350 daha önceden bir yatay hareket bandımızın dirençlerinden birisi idi. Şurasının artık önümüzdeki iki hafta içinde kırılmasını bekliyoruz. Ne tarafa doğru kırılırsa o yöne doğru sert hareket göreceğiz. Yukarı doğru kırılırsa sert yükseliş, aşağı doğru kırılırsa da 1350'ye doğru sert düşüş. BIST 100'e bakalım arkadaşlar. Kırmızı biliyorsunuz Mart 2020'den gelen yükseliş kanal desteğimiz. Hemen biraz yaklaşalım. Ne olmuştu? Şurada gördüğünüz gibi yükseliş kanal desteğinin altına sarkıldı. Yani yükseliş kanal desteği kırıldı. İlave olarak şurası 200 EMA. 200 EMA'nın da altına sarktık ama geçtiğimiz hafta boyunca 200 EMA'nın üzerindeyiz. Burası dar bir alan. Peki genel görünümü nasıl endeksin? Genel görünümü olumsuz. Neden?
Tepeler gördüğünüz gibi arkadaşlar daha aşağıda, diplerde daha aşağıda oluşuyor. Dolayısıyla aşağı doğru hareketin devam etmesi beklenebilir. 200 EMA bir destektir. Bunun kırılması durumunda 1307 şu bölgedeki yatay hareket bandımızın desteği. Buraya doğru gevşeriz. 1307'nin kırılması durumunda da arkadaşlar gidilecek olan seviye 1215'tir. Neden? 1215 önemli bir destek seviyesi. Çünkü 2017-2020 döneminde yatay hareket bandımızın direnciydi 1215. Peki ben ne yapıyorum? Ben disiplinli bir yatırımcı olarak yükseliş kanal desteğinin altına sarkıldığı, bu yükseliş kanal desteğinin kırıldığı günden itibaren mal taşımıyorum. Nakitteyim ve mal almak için ya 1240 şuradaki direnç bölgesinin kırılmasını ya da 1215-1250 buradaki destek bölgesine girilmesini bekliyorum. 1243 kırılırsa gene alırım. Destek bölgesine gelirse gene alırım. Tabi destek bölgesine gelirken değil, dönüşte alırım. Biraz yukarıdan alırım ama ayı tuzağına girme ihtimalini sıfırlamış olurum. Mutlaka fark etmişsinizdir. Son haftalarda yayınladığım videolarda bazı değişiklikler var. İşte uzunluk olarak, işte sayı olarak vesaire. Bunun da nedeni yeni bir yapılanmaya doğru gitmem. Önümüzdeki dönemde büyük ihtimalle öyle gözüküyor ki kripto paralara biraz daha fazla ağırlık vereceğim ve yeni bir yayın düzenine geçeceğim. Bunu da 2 hafta sonra yeniden video yayınlarına başladığımda göreceksiniz arkadaşlar. Daha sık ama daha kısa birlikte olacağız. Bu arada arkadaşlar ben yılda en az 2 sefer teknik analize ara veririm. 2-3 hafta süreyle. Çünkü grafik görmekten kendi ifademle, kendi tabirimle bölgeli bıkarım, grafik görmek istemem daha fazla. Ve bu 2 haftanın sonunda başladığım zaman çok daha net bir şekilde görüşümün netleştiğini görürüm. Bu nedenle önümüzdeki 2 hafta boyunca grafik paylaşmayacağım, video paylaşmayacağım. Büyük ihtimal YouTube'a da girmeyeceğim arkadaşlar. 25 Temmuz'dan sonra görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.